Merhaba arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Sosyal Duygusal Gelişim Dersi onuncu Ünite Özeti. John Bowlby ve Bağlanma Kuramı. Bowlby'nin bağlanma kuramının ortaya çıkışı. Anne bebek ilişkisi üzerine yapılan ampirik çalışmalar bağlanma kuramına giden yolu açmıştır. Bowlby, bağlanma kuramında Freud'un aşağıdaki görüşlerinden etkilenmiştir. Kişinin gelişiminde yaşamın ilk beş yılı büyük öneme sahiptir. Çocuğun ebeveynleri, özellikle annesiyle ilişkisi, gelişimi üzerinde büyük etkiye sahiptir. Çocuklukta yaşanan psikolojik travma uzun süreli etkilere sahiptir. Psikolojik travmanın en büyük nedeni ebeveyn kaybı, özellikle annenin kaybı veya anneden ayrılıktır. Bowlby, etolojik teorinin kritik, duyarlı dönemler ve Lorenz'in basımlama çalışmalarından da etkilenmiştir. Bowlby, bebeklerin bağlanma için programlanmış olarak dünyaya geldiklerini ve bağlanmanın da onların hayatta kalmasına yardım edeceğini ileri sürmüştür. Bebek, anne ya da bağlanma figürüyle yakınlık temas kurmasına yardım eden doğuştan davranış örnekleri gösterme eylemi ile dünyaya gelmektedir. Bunlar türe özgü davranışlardır. Yani bebek yetişkinlerin bakımını teşvik eden ağlama ve gülümseme gibi doğuştan gelen davranışlar üretmektedir. Bağlanma çeşitli tarzlarda hayatta kalmayı sağlamaktadır. Bunlar: güvenlik, bağlanma yakınlığı sürdürme arzusu ile ilgilidir. Böylece güvenlik sağlanmaktadır. Hem bebek hem de bakıcısı ayrıldıklarında endişelenmekte, kaygıyı deneyimlemekte, kaygı deneyimi yakınlığı arama içgüdüsünü yaratarak diğer kişiyle yakın olma çabasını ortaya çıkarmaktadır. Duygusal ilişkiler. Bağlanma bebeklerin sağlıklı duygusal ilişkiler kurup idare edeceğini öğrenmesini sağlamaktadır. Bunun nasıl olduğunu açıklamak için içsel çalışan modeller kavramını kullanmıştır. Araştırmak için güvenli üs. Bağlanma ayrıca araştırmak için güvenli bir temel sağlar. Bu süreç sosyal ve bilişsel gelişim için önemlidir. Çocuk araştırmak için anneden uzaklaşmakta, bu süreçte periyodik olarak bağlanma figürüne dokunmak için geri dönmektedir. Bowlby, bağlanma davranışını ortaya çıkaran ve yoğunluğunu etkileyen faktörleri aşağıdaki şekilde sınıflandırmıştır. bir. Çocukla ilgili durumlar. Yorgunluk, açlık, sağlığın bozulması, ağrı ve üşüme. iki. Anne ile ilgili durumlar. Anne yokluğu, anne ayrılığı ve cesaret kırıcı anne. üç. Diğer çevresel koşullar. Kaygı uyandıran olaylar, diğer yetişkinler ve çocuklar tarafından reddedilme.
Bağlanma ile ilişkili davranışlar ve duygular, korku, tehlike, çatışma, sosyal zorluklar ve bakıcının fiziksel ve duygusal varlığı ve duyarlılığına yönelik tehditler içeren anksiyete ve gerginlik durumlarında açıkça görülmektedir. Çocuğun duygusal, psikolojik, sosyolojik ve genel iyilik hali, birincil bakıcıları ile ilişkilerinin kalitesine bağlıdır. İdeal ilişki çocuğun ihtiyaçlarına ve duygularına duyarlı, sürekli ve güvenilir olmalıdır. Bowlby'nin bağlanma kuramının temelleri. Çocuk doğuştan gelen birincil bağlanma figürüne bağlanma ihtiyacı içindedir. Bowlby bebeklerin bağlanma hiyerarşisine sahip olup hiyerarşisinin zirvesinde de temel bir bakıcı yer almaktadır. Bunu monotropi hipotezi olarak adlandırmıştır. Monotropi sadece bir kişiye bağlanma olarak adlandırılmaktadır. Bowlby'ye göre monotropi, çocuğun gelecekteki ilişkisine yansıyan içsel çalışan modeli şemasının temelini oluşturan yoğun duygusal deneyimlerin oluşmasını sağlamaktadır. Bir çocuk yaşamın ilk iki yılında bağlanma figüründen sürekli bakım almalıdır. Bowlby, anne ayrılığı ve kaybının yanı sıra bir bağ oluşturmadaki başarısızlığı ifade etmek için anne yoksunluğu terimini kullanmıştır. Bowlby'nin anne yoksunluğu hipotezinin altında yatan varsayım, bebek ve birincil bakıcı arasındaki ilişkinin bozulmasının o bebek için uzun vadeli bilişsel, sosyal ve duygusal zorluklarla sonuçlanabileceğidir. Anne yoksunluğunun uzun vadeli sonuçları aşağıda sıralanmaktadır. Suçluluk, bilişsel zayıflık, artan saldırganlık, depresyon, empati yoksunluğudur. Ayrılığa gösterilen tepkinin aşamaları ise şöyledir. Protesto aşaması, umutsuzluk aşaması, kopma aşaması. Protesto aşaması, çocukların ayrılığa ilk tepkisi, kayıp anneyi takip ve bulma girişimleriyle birleşen teselli edilemez ağlama ile durumu protesto etmesidir. Umutsuzluk aşaması, protesto aşamasını umutsuzluk, ilgisizlik ve kayıtsızlık dönemi izlemektedir. Bir keder ve yas dönemidir. Çocuğun protestosu durmaya başlar ve üzülmesine rağmen sakin görünür. Kopma aşaması. Ayrılma birkaç gün veya hafta boyunca devam ederse çocuklar sessiz kopma, geri çekilme ve kayıp bakıcıya ilgi eksikliği gibi aşamaya girmektedir.
Çocuğun birincil bakıcı ile bağlanma ilişkisi içsel çalışan modelinin geliştirilmesine yol açar. John Bowlby bebeklerin ilkel bir bilişsel harita, yani anne ile bebek ilişkilerinin bir temsilini oluşturduğunu ileri sürmüştür. Bu temsiller etkileşimlere dayanmaktadır. İlişkili deneyimleri ve bilişsel gelişim yoluyla detaylandırılması beklenir. Bowlby bu temsillere içsel çalışma modelleri adını vermiştir. İçsel çalışan model dünyayı, kendi ve diğerlerini anlamak için zihinsel temsilleri içeren bilişsel bir çerçevedir. İçsel çalışan modelin üç özelliği vardır. Bunlar: diğerlerinin güvenilir olması, özdeğer, diğerleriyle etkileşimde öz yeterliliktir. Bowlby'ye göre içsel çalışan modeli aracılığıyla birincil bakıcı gelecekteki ilişkiler için bir prototip görevi görür. Çocuğun içsel çalışan modeli diğerlerine karşı duyarlılıklarını yönlendirdiği için gelecekteki sosyal, duygusal davranışları yönlendiren zihinsel temsildir. Çocuklar erken bağlanma deneyimlerini ilişkilerin nasıl işlediğine dair bir çeşit şablon oluşturmak için kullanır. Bu şablon başkalarından ne beklemeleri ve kendileri hakkında neye inanmaları konusunda onlara rehberlik eder. Bağlanma aşamaları. Birinci evre, ön bağlanma aşaması. Bir kişiyi diğerinden ayırt etmeden sinyal göndermeyi kapsayan evredir. Bebek temel ihtiyaçlarını karşılayan herhangi bir yetişkine yanıt verir ve davranış bozuklukları büyük ölçüde çevresel rahatsızlıktan ve eksikliklerden kaynaklanmaktadır. Bebekler bu aşamada birini diğerinden ayırt edemez. Dolayısıyla birincil bakıcılarına yönelik seçici ve tercihli olarak tepki vermez. Bir yabancı ile bırakılmaya aldırış etmez. Doğumdan itibaren prososyal davranışlar sergiler. Bakıcısının dikkatini çekmek ve dikkatine cevap vermek için tasarlanmış davranış kalıplarını kullanır. Kavrama, gülümseme, agulama veya ağlama gibi davranışlar bebeğin çevresindeki herkese yöneliktir. İkinci evre, bağlanmanın başlangıcı aşaması. Sinyallerin belirli kişilere yönlendirildiği evredir. Anahtar yetişkinleri aktif olarak aramaya ve seçmeye başlar. Davranışlar arasında cıvıldama, gülümseme, kavrama, kolların kaldırılması yer alır. Görme ve işitmenin gelişmesiyle bebek tanıdık olan ve olmayan yetişkinler arasında giderek daha fazla ayrım yapmaya başlar ve özellikle bakıcısına karşı daha duyarlı hale gelir. Bakıcısına doğrudan sinyaller gönderir, onları tanır, onlardan ayrıldıkları zaman protesto etmez.
Üçüncü evre açık bağlanma aşaması. Hareket ve hedefi düzeltilmiş davranışa sahip açık bağlanma evresidir. Yabancı kaygısının yaşandığı evredir. Anahtar yetişkinler ve diğerleri arasında ayrım yapabilir ve bunlarla ilgili korku ve haz ifade edebilir. Hareketliliğin başlangıcı, yani anahtar bakıcıya doğru emeklemek ve ondan uzaklaşmaktır. altı ile sekiz ay arasında başlar ancak bir yaşından sonraya kadar da gecikebilir. Bowlby bu aşamanın ikinci ve üçüncü yıla kadar devam ettiğini ileri sürmektedir. dört. Hedefi düzeltilmiş ortaklığın oluşturulması, karşılıklı ilişkilerin oluşumu aşaması. İletişim becerilerinin ele alındığı ve karşılıklı planların paylaşıldığı ortaklık evresidir. Çocuğun dil, sosyal farkındalığı gelişmiştir. Sadece temel ihtiyaçların karşılanması için değil, kendi iyiliği için sosyal etkileşim arar ve başlatır. Bowlby, hedefe yönelik ortaklığın iki yaşından sonra ortaya çıkan son bağlanma aşaması olduğunu ileri sürmüştür. Bu aşamada bebekler ebeveynlerinin geldiğini, gittiğini anlamaya başlar ve döneceğini tahmin eder. Ayrılık protestosu azalır, bakış açısı alma ve iletişim becerileri de gelişir. Bu dördüncü ve son aşamanın en temel özelliği çocuğun ben merkezciliğinin azalmasıdır. Çocuk anne figürünü kendi hedefleri olan bağımsız bir insan olarak görmeye başlar. Literatürde bağlanma teorisiyle ilgili aşağıdaki değişimlerin çoğunluk tarafından kabul görüldüğü öne sürülmektedir. Bunlar: bir. Bağlanmanın yaşa bağlı aşamaları. Çocuğa sosyal, kültürel bağlama göre değişebilen hassas dönemler olarak düşünülebilir. iki. Genellikle başta anne olmak üzere birden fazla kilit bağlanma figürü olabilir. üç. Duygusal deneyimler ve daha sonraki güçlü ilişkiler bireyin psikososyal gelişimine katkıda bulunur. Anne yoksunluğu. Literatürde anne ile bebek arasında bağın çok kuvvetli olduğu duruma duygusal ortak yaşam, çocuk için anne veya anne yerine geçecek kimsenin olmaması durumuna ise anne yoksunluğu adı verilmiştir. Spitz'in anne yoksunluğunun bebekler üzerindeki etkileriyle ilgili yaptığı çalışma ve sonuçları çok dikkat çekicidir. Spitz, anne yoksunluğu ile ilgili olarak cezaevinde doğan ya da süt çocuğu döneminde cezaevine giren ve anneleri ile altı ile on iki ay kaldıktan sonra cezaevinin yuvasına yerleştirilen yaşları bir ile bir buçuk yaş arasında olan yüz yirmi üç çocuk üzerinde bir araştırma yapmıştır. Anneleriyle birlikteyken canlı, neşeli olan bu çocuklarda annelerinden ayrıldıktan sonra bir takım değişiklikler olduğunu tespit etmiştir.
Bu değişikliklerin anneden ayrı kaldığı süreye bağlı olarak farklı tepkiler ortaya koyma şeklinde meydana geldiğini bildirmektedir. Bunlar: protesto dönemi, bir ay süreyle ayrılık. Anneden bir ay süreyle ayrılan çocuk her dakika ağlar, mızmızlaşır, kendine yaklaşan herkese sarılı, sarılır ve onu asla bırakmak istemez. Depresyon dönemi, iki ay süreyle ayrılık. Anneden iki ay süreyle ayrılan çocuk artık başkalarıyla ilişki kurmak istemez. Yanına yetişkinler yaklaştığında kaçmaya çalışır ve endişe belirtileri gösterir. Umutsuzca haykırarak ağlar ve onu sakinleştirmek olanaksızdır. Çocuğun beslenme düzeni de bozulur ve bunun sonucu olarak çocukta kilo kaybı, kilo kaybı başlar ve gelişimi durur. İçe kapanım dönemi, üç ay süreyle ayrılık. Anneden üç ay süreyle ayrılan çocuk günün büyük bir kısmını yüzü koyun yatarak geçirir. Çevreyle iletişimini keser ve her türlü ilişkiyi cevapsız bırakır. Donuklaşır, ağlama kesilir, ölüm sessizliğine bürünmüştür. Ruhsal çöküntü yaşamaya başlar, kilo kaybeder, uyku uyuyamaz, hastalanır, vücut direncini kaybettiğinden kolayca mikrop kapar. Bütün bunlardan dolayı dengesini sağlayamayıp sık sık kazalar yaşar. Hospitalizm, yuva hastalığı, dört ay süreyle ayrılık. Anneden dört ay süreyle ayrı kalma durumunda süreç iyice kötüleşir. Çocuğun yüzü donuklaşır, gözlerini uzaklarda bir noktaya diker. Zihin bulanıklığı sonucuna götüren bir donukluğa kapılmış gibidir. Ağlamaları bağırma şeklini alır. Gelişme düzeyi annesinden ayrıldığı düzeyin altına inmeye başlar. Spitz, bebeklik depresyonu diye tanımladığı bu durumu annenin ruhsal desteğinin ortadan kalkması ile açıklamıştır. Spitz, bebeklik depresyonunu altı aydan sonra bebeklerin annelerinden birden ayrılmalarıyla ortaya çıkan akut ve ruhsal bir hastalık olarak tanımlamıştır. altı aylıktan önce bu durumun yaşanmamasını anne çocuk arasındaki ruhsal bağın henüz gelişmemiş, pekişmemiş oluşuna bağlamaktadır. Bazı çocuklarda görülüp bazılarında görülmeyişi ise bazılarında anne çocuk arasındaki bağın çok güçlü, bazılarında ise bu bağın zayıf olmasıyla açıklamaktadır. Anne çocuk ilişkisi zayıf olan çocukların anneden ayrılmaya tepki göstermedikleri, yabancılara kolay uyum sağladıkları sanılmaktadır. Araştırmanın ilginç olan bir diğer sonucu ise annelerin ilk üç ay içinde tekrar bebekleriyle birlikte olmaya başlamaları sonucu bebeklerin eski canlı ve sağlıklı hallerine dönmeleridir. Hospitalizmin tek nedeni anne yoksunluğudur. Anne ya da anne yerine geçen bir yetişkin ile teke tek ilişkiden yoksun olan çocuk duygusal ve duyusal beslenmeden de mahrum olmaktadır.
Bu duygusal ve duyusal beslenmeden mahrum olan çocuklarda aşağıdaki belirtiler ortaya çıkmaktadır. Uyaranlara güç ve geç cevap vermektedirler. Çevreye olan ilgileri yok olmuştur. Oturdukları yerde sallanma, geviş getirme, kafa sallama ve vurma hareketleri çok sık görülmektedir. Bu hareketler kendi kendini uyarma çabaları sonucu oluşmaktadır. Yalancı gerizekalılık çok görülmekte ve genellikle kalıcı olmaktadır. İlk yaşlarda yuvalara verilen çocuklar üç dört yaşlarından sonra tekrar evlerine, evine dönseler de zekaları normale dönmeyebilmektedir. Bedensel haz kaynaklarına sık başvurmaktadırlar. Beslenme ve bakım yönünden iyi yaşam koşulları içinde bulundukları halde hastalanma ve ölüm oranlarının yüksek olduğu araştırma sonuçlarıyla saptanmıştır. Yürüme, konuşma, tuvalet eğitimleri geri kalmaktadır. Boyları, kiloları kronolojik yaşlarının oldukça altındadır. Anne yoksunluğunun etkileri aşağıda sıralanan durumlara bağlı olarak farklılık göstermektedir. Bunlar: yoksunluğun türüne göre, anne yoksunluğunun süresine göre, anneden çocuğun ayrıldığı andaki yaşına göre, çocuğun yoksunluktan önce annesiyle olan deneyimlerine göre, çocuktan çocuğa, çocuğun anneden ayrıldıktan sonra kimin yanına gittiğine göre, çocuğun nerede yaşadığına göre farklılaşmaktadır. Bağlanma temelli bebeklik dönemi korkuları. Yabancı kaygısı. Bebeklerin çoğu bağlanma oluşturana kadar yabancılara olumlu tepki verir ve bağlanmadan kısa bir süre sonra korkulu, kaygılı olur. Genellikle ilgi sinyalleri ile karıştırılan yabancılara karşı dikkatli tepkiler sekiz ile on ay arası zirve yapar. İkinci yılda ise yoğunluğu giderek azalır. Bununla birlikte bazen sekiz on aylık bir çocuk her yabancı yüzden korkmaz. Yabancılara bakar ve zaman zaman yabancıya olumlu tepki verebilir. Yabancı kaygısı bebeklerin tanıdık olmayan biriyle karşılaştıklarında gösterdikleri dikkat ve savaştır. Bu tür kaygı tipik olarak ilk yılın ikinci yarısında ortaya çıkar. Yabancı kaygısına sebep olan bebeğin beyin gelişimi ve artan bilişsel yetenekleridir. Bebeklerin yabancı korkusunu değiştiren faktörler. Bağlam. Aşina olunmayan ortamlar. Örneğin laboratuvar. Tanıdık figürle fiziksel temasın olmaması, tanıdık kişi veya anneden uzak olmak, tanıdık figürden yabancıya ciddi ve olumsuz duygusal tepkiler. Aşina olunan ortamlar, ev.
Tanıdık figüre yakın ve fiziksel yakınlık, tanıdık figürden yabancıya pozitif ve destekleyici tepkiler. Yabancının karakteristik özellikleri. Yetişkinin büyüklüğü ve özellikleri, çocuk büyüklüğü ve özellikleri. Yabancının davranışı. Pasif ve ciddi ifade sergilemek, aktif, arkadaş canlısı, güler yüzlü ifadeler sergilemek. Yabancı kişi ve nesne üzerinde kontrol düzeyi. Düşük kontrol ve öngörülemezlik, yüksek kontrol ve öngörülebilirlik. Yabancı kaygısını önlemek için öneriler. Aşağıda hastane ortamında bebeğin yabancı kaygısını azaltmak için bakıcılara, doktorlara ve çocuk gelişimi uzmanlarına yönelik bazı faydalı ipuçları verilmiştir. Bunlar: bakıcıları hazır bulundurun. Bebekler yabancılara annelerinden ayrıldıklarında çok daha olumsuz tepki verir. Doktorlar ve hemşireler bebekleri bakıcılarından ayırmazlarsa bebekten daha fazla yapıcı bir yanıt alabilirler. Bakıcıların yabancıya olumlu tepkiler vermesini sağlayın. Bakım veren kişi yabancıyla sıcak bir karşılama yaşarsa veya yabancıyla konuşurken olumlu bir ses tonu kullanırsa yabancı kaygısının ortaya çıkması daha az olasıdır. Ortamı daha tanıdık yapın. Yabancı kaygısı tanıdık ortamlarda tanıdık olmayanlardan daha az görülür. Örneğin odanın bir köşesine bir cep telefonu ve çizgi film karakterleri posterleri yerleştirilebilir. Ya da çocuğun oynayabileceği bir ya da iki dolgu oyuncak bırakılabilir. Bebeğin yabancı ortama aşinalığı fark yaratır. Sağlık personeli çocuğa müdahale yapmadan önce muayene odasına alışması için birkaç dakika vermesi, doktor müdahalesinin bebekler tarafından daha tolere edilebilir hale getirilmesinde önem taşımaktadır. Hassas, göze batmayan bir yabancı olun. Bir bebeğin bir yabancıya tepkisi yabancının davranışına bağlıdır. Eğer yabancı başlangıçta mesafesini korur ve gülümserken, konuşurken ve tanıdık bir oyuncak sunarken veya tanıdık bir aktivite önerirken yavaşça yaklaşırsa, müdahale en iyi şekilde gerçekleşmektedir. Çocuğa daha az garip görünmeye çalışın. Yabancı kaygısı kısmen yabancının fiziksel görünümüne bağlıdır. Jerome Kagan, bebeklerin zihinsel temsiller, şemalar oluşturduğunu, günlük yaşamda karşılaştıkları ve görünüşleri mevcut şemalara kolayca asimile edilemeyen insanların yüzlerinden korkmasının doğal olduğunu ileri sürmüştür.
Ayrılık kaygısı. Tüm kültürlerde ayrılık kaygısı yaklaşık yedi veya sekiz ayda ortaya çıkmaktadır. on dört ile on sekiz aylıkken zirve yapmakta ve sonra giderek azalmaktadır. Okul öncesi dönemde daha az sıklıkta ve daha az yoğun hale gelmektedir. Ayrılık kaygısı büyük ölçüde yabancı kaygısı ile aynı nedenlerle ilişkilendirilebilir. Bebeklerin artan bilişsel becerileri annem neden gidiyor, nereye gidiyor ve geri gelecek mi şeklindeki sorular sormasına izin verir. Ancak cevaplarını anlamlandıramaz. Yabancı kaygısı ile ayrılık kaygısı sosyal alanda gelişimi temsil eder. Buna ilaveten bilişsel gelişim ve bebekler ve bakıcıları arasındaki artan duygusal ve sosyal bağları yansıtır. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.